larında unutmuşum belki yani geliyorsun. Ben onu vereyim. nerede dedim. var. Acilen. Sabiyiyet senden diğer Ayın 21'i Salı günü sabah 5.45'te uçan kalkacak. Zeki 5, 45. 5, 45. normal. 6'ya yavaş yoldur. 6'ya kadar ya uçar ya uçmaz. Nasıl olun Tamam yani. Direkt. geç çok bereketli geri bak bak eminiktim namusum hep 5 kuruş. dayı dede çekti çekti kaç ki kaç evet. ki. <laughs> <Tamam>. <laughs> <yerine. gülüyor> bak namusunu almıyor al geri bak valla almıyor bak eminiktim ya bileti vereceğim. sen benim biletimi